Savcım artık beni kendine sorun etme. İstediğin zaman gelir görür, kontrolünü yaparsın. Hatta gerekirse karakola gelinir, rapor verilir. Sen artık savcım beni bıraksan mı, işine gücüne mi dönsen, ne yapsan?
Sen de işimiz daha bitmedi ama.
Efendim Selim.
Canancığım, ben siteye geliyorum şu anda.
Ha, Akgün ne oldu? En son karakola götürüyordun ifade vermeye.
Akgün davası çözüldü. Serbest bırakıldı şu anda Akgün.
Serbest mi? İspatlandı mı yani suçsuzluğu?
Evet Canan, şimdi şöyle yapıyoruz. Ben siteye geliyorum. Oradaki herkesi toplamanı istiyorum senden. Herkesi topla. Hepsini tek tek anlatacağım. Akgün'ün suçsuz olduğunu, olayda bir yanlış anlaşılma olduğunu, her şeyi anlatacağım. Tamam?
İyi, çok iyi. Hem bir özür dileme fırsatımız olur. Ne zaman dedin?
Hemen, şu anda geliyorum.
Hemen, tamam, tamam. Bay bay. <clears throat>
Sen de benimle geliyorsun.
Savcım beni karıştırmasan mı?
Heh, geldi.
Hah, dakika bir, gol bir.
Herkese selamlar.
Olacak şey değil artık ya. Selim, sen bu sabıkalı adamı, ya cinayetten aranan adamı nasıl getiriyorsun bizim içimize sokuyorsun ya? Vallahi anlamak mümkün değil yani.
Evet Selim, inadına mı yapıyorsun?
Niye getirdin bu çocuğu buraya?
Ya tamam bir oturun, oturun anlatacağım hepsini.
Sen bizi bunun için mi getirdin Sayın Savcı?
Zaten bu çocuk aranmıyor mu Sayın
Yaptığın işi beğendin mi Sayın Savcım?
Bir saniye.
Sayın Savcı.
Tamam, bir saniye, bir saniye. Bir konuşalım, bir sakin olun, bir susun. Bir anlatacaklarım var, onları bir dinleyin ondan sonra. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeceğim. Akgün Gökalp Taşkın suçsuzdur. Cinayet şüphesiyle artık aranmıyor. Gerçek katil bulundu. Eğer aranızda inanmayanlar varsa şu anda direkt olarak emniyeti arayıp bilgi alabilir. Bu bir. Bu bir daha bitmedi. Bu çocukla ilgili çıkan haberlerin tamamı asılsızdır. Yani ne demek oluyor? Bir insanı linç etmeden önce oturup bir düşünmemiz gerekiyormuş. Haberlerin söylediği her şeye inanmayacağız. Duyduğumuz her şeye inanmayacağız. Bu iki. Bu iki daha bitmedi. Üçüncü bir mevzu var ki o en kötüsü. Bu sitede birisi benimle ilgili polise ihbarda bulunmuş. Bakın benimle ilgili polise şikayette bulunmuş.
Kimse o arkadaş çıksın onunla bir konuşalım. Cesareti varsa buyursun gelsin konuşalım. Kim bu? Kimse şu anda çıksın benimle konuşsun desin ki böyle böyle yaptın, bunu söyledin, bunu... Kim o? Çıksın ortaya. Hadi ya, cesareti varsa çıksın konuşalım. Kim bu ya? Ya benim evime polis göndermek ne demek arkadaş? Nasıl bir şey bu ya?
Selim, bu sitede herkes güvenli ve huzurlu bir hayat yaşamak istiyor. Yani duyan birileri korkmuş olamaz mı? Olabilir. Ayrıca sen yaptın diye demiyorum ama hiç kimse burada bir suçluyu evinde saklayamaz.
O zaman kulaktan dolma bilgilerle hareket etmeyecek. Tamam. Kulaktan dolma bilgilerle hareket etmeyecek, gelip benimle konuşacak. Bana soracak, şikayeti varsa benimle konuşacak. Çünkü ben kanunu temsil ediyorum. Beni aşıp polisle konuşmak hiç kimse kusura bakmasın art niyettir. Ve ben bunun peşine düşerim. O kimse onunla konuşmak istiyorum. Cesareti varsa benimle konuşsun. Bak rica ediyorum ve tekrar söylüyorum. Benimle konuşsun. Öyle arkamdan iş çevirip ailemin huzurunu bozmak falan bunlar doğru şeyler değil. Benimle konuşacak. Kim o? Çıksın ortaya. Böyle kenarlarda susmakta olmuyor bu iş. Evet bekliyorum hadi. Tamam söyleyeceklerim bu kadar. Anlaşıldı.
Biraz biz de konuşalım o zaman müsaade edersen tabii.
Tamam buyur.
Güzel, müsaade ediyorsun yani. Tamam, bu Akgün denilen arkadaş katil zanlısı değilmiş, asılsız çıktı. Peki hakkında çıkan diğer haberler de mi asılsız? Yani babasının mafya lideri olduğu, zaten kendisinin sabıkalı olduğu, bunlar da yalan yanlış şeyler mi?
Sen ne demek istiyorsun mesela Metin? Hayır bu çocuk şimdi hayatı boyunca suçlu mu geçsin? Ne istiyorsun yani?
Hayır yapma lütfen, lütfen artık.
Selim, sen bu çocuğu bizim içimize soktun. Onunla ilgili bilgileri sakladın. Bizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu tehlikeye attın. Yani bunlar için gelip özür dileyeceğine, şimdi bir de herkesin önüne çıkmış, bir de bizi azarlıyorsun yani, öyle mi? Ya bu sana yakışıyor mu? En basitinden sana yakışıyor mu bu?
Hiçbir yere gitmiyoruz. Bir dakika, Canan bir saniye.
Selim ne olursun.
Canancığım bir saniye. Hayır.
Ne lütfen ya? Ya bırak konuşuyorum Allah Allah.
Canan bir saniye.
Ne var?
Ben Metin şeyi anlayamadım. Ben pardon niye özür dileyeceğim? Hayırdır? Ne için özür diliyorum?
Selim, bak burası adalet sitesi. Burada kimse, kimse bir suçluyu yanında barındırmak istemiyor. Anlamıyor musun?
Anlattım ya ben durumu Metin. Bu çocuğun durumunu izah ettim ya. Ben buradaki insanların isteğine göre mi hareket edeceğim? Ha?
Selim tamam yeter artık ya.
Öyle bir şey olabilir mi?
Tamam
Ya bir
Olabilir tabii.
uzatma.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Metin sen de sus artık tamam ne olur.
Şimdi bana şunu söyle. Bu çocuk benim yanımda kaldı. Evet, o süre zarfında bir suç mu işlendi? Birinin evine hırsız mı girdi? Ne oldu?
Ya bana saldırdılar. Daha ne olsun istiyorsun? Biri ölsün mü abicim yani?
Ya bu çocuk mu saldırdı üstüne?
Metin ne olur ya.
Selim Allah aşkına bir sakin artık ya tamam.
Tamam uzatma artık tamam. Anlattın anlatacağını hadi. Hadi tamam.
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 Madem öyle herkes rahatsız, bir saniye, bir saniye. Madem öyle herkes rahatsız, ben şunu söyleyeceğim, önceden söylemiş olayım.
Bu çocuk benimle kalmaya devam ediyor.
Ha, çok güzel. Sen devam et. Her şey senin için oldu bitti öyle mi? Biz de buna uyacağız. Bak bizim de yasal haklarımız var. Hepsini de kullanacağız kardeşim.
Ya yasal hakların neyse hepsini kullan Metin.
Kullanacağız tabii. İzin mi isteyeceğiz senden? Toplayacağız yönetim kurulunu. Bir oylama yapacağız. Gör bakalım o zaman ne oluyor?
Bak o yönetim kurulunda çıkan kararı bana bildirin. Tamam mı? Ben de bilmek istiyorum. Haberdar edin beni.
Al şunu götür
Ya tamam sen de Allah Allah ya.
Gidiyorum.
artık, çıkar şunu
Bu
Konuşuyorum ben de.
ya.
aklınızda kalsın. Biz bu çocukla kalıyoruz sitede. Bir dakika oğlum bir dur ya.
Kusura bakmayın. Düzelecek, toparlayacağız, halledeceğiz. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Kusura bakmayın tekrar.
Ne oldu?
Ya savcım bu böyle, bu olmadı böyle bak. Bu insanlar çok huzursuz oldu. Ben gidiyorum savcım.
Ya nereye gideceksin ya? Saçma saçma konuşma. En azından şu işlerini toparlayana kadar burada kalacaksın ya. Bitti gitti, konu kapandı. Ben bu evi tutmuşum, kirasını vermişim. Kim nereye karışacak ya? İstediğim gelir, istediğim gider. Kime ne?
Ya insanların yüzünün aldığı şekli şemali görmedin mi?
Anlamadım.
Çoktan vermişler benim notumu. Bir de onları telafi etmekle uğraşacağım işte.
Ya sen de etmezsin olur biter ya. Allah Allah. Her şeyi dert edin kendinize ya. Geç içeri. Ha? Buyurun. Canan Hanım da geldi. Ne oldu? Niye geldin peşimden? Dalmaya geldin değil mi?
Ne yapacaktım ya?
Tamam.
Geçmiş olsun Akgün.
Sağ olun Canan Hanım. Teşekkür ederim bu arada. Yaptığınız her şey için teşekkür ederim.
Bana teşekkür eden tek insan.
Estağfurullah.
Akgüncüğüm bize bir iki dakika müsaade eder misin ki yengen rahat rahat dalsın bana?
Tabii savcım, ben dışarıdayım.
Tamam.
Ben seninle her defasında böyle bir şok geçirmek zorunda mıyım? Bak yaşlı başlı insanlar benim ricamla gelmişler oraya kadar, kırmamışlar beni. Sen niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum ben ya Canancığım? Ne yapıyorum Allah aşkına? Orada kimse sorumlusu bu işin o alınsın üstüne yani. Niye herkes üstüne anlıyor ki? Benim evime polis yolladılar, polis.
<laughs> Ya!
Bak hiç kimse kusura bakmasın da o kadar uzun boylu değil bu iş.
Ya sen niye sana iftira atmışlar gibi davranıyorsun ya?
Yani herkes haddini bilecek.
Sen sokmadın mı Akgün'ün evin içine?
Tamam ben soktum. Ben izin verdim kalmasına ama ben bu çocuğun suçsuz olduğunu biliyordum.
Sen biliyorsun ama onlar bilmiyordu ya. Hani normal değil mi böyle tepki göstermeleri?
E tamam şimdi öğrendiler işte suçsuz olduğunu. Neyin tepkisi bu? Ben de bunu anlayamıyorum yani.
Bir de sırf inadından kalsın dedin ya. Sırf inattan yani. Normalde kalsın dese kıyametleri koparırsın.
Ya bu çocuk benimle kalacak evet ama benim gözetimim altında, benim sorumluluğum altında olacak. Beladan uzak duracak, gözümün önünde duracak her an. Bu şekilde kalmasından ne gibi bir sıkıntı olabilir?
Yağmur ne olacak? Hani böyle bunlar yan yana gelmeyeceklerdi. Bir el bile sallamayacaklardı birbirlerine.
Öyle bir şey mümkün değil. O konu kapandı, bitti, gitti. Alacağım karşıma konuşacağım diyeceğim böyle böyle. Yasak diyeceğim ya, görüşmeyeceksiniz diyeceğim ya. Konu kapandı. Ne oldu, neye gülüyorsun?
Ha bitti gitti dedi ya.
Bitti gitti, ne oldu?
<laughs> Çok dinlerler seni, bekle sen.
Sen ama kendini dinletmesini bilirsen dinlerler tabii.
Ha, taşlar geliyor yavaş yavaş. Bana doğru geliyor.
Haşa. Haşa, yok öyle bir şey. Ben tamamen kendimle ilgili bir şey söylüyorum burada.
Ya sen kızını hiç tanımıyorsun ha. Gerçekten. Sen şimdi Yağmur'u karşına alacaksın. Böyle tepeden tepeden konuşacaksın. O da seni dinleyecek. Ay, Akgün'ü bilmem, o dinler belki de. Yağmur'un yapmayacağı varsa bile yapar.
Ya hayatım sen niye merak ediyorsun? Ben halledeceğim diyorum sana ya bu konuyu. Merak etme. Ben çözeceğim bu işi.
Pardon, ben yetersiz ebeveynliğimle karışmayayım zaten hiç.
Haşa, bak ben farkındaysan ağzımı bile açmadım bu mevzuyla ilgili. Bak ne zaman en ufak bir şey söylemeye kalksan bununla ilgili muhakkak bir kıyamet koparıyorsun. Kızmaya bahane arıyorsun. O yüzden cevap vermeyeceğim. Susuyorum farkındaysan.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Sustum. Nasıl ne anlatıyorsun? Ben diyorum ki Canancığım yani sonuç itibariyle sen merak etme. Akgün'de Yağmur da benim sorumluluğum altında, merak edilecek bir şey yok diyorum ya. Bu kadar basit diyorum ya.
Tamam. Ha, sen hallet hallet. Tamam, ben gidiyorum. Bundan sonra siteyle aranda bir mesele olursa Canancığım falan diye beni arama, tamam mı? Hallet sen, ne yapıyorsan yap.
Tamam ya sen karışma zaten, ben halledeceğim.
Karışmıyorum ben. Tamam.
Tamam, tamam okey.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Bu mesele nasıl böyle çözüldü?
Hangi mesele?
Cinayet meselesi. Akgün'ün aleyhine o kadar kanıt varken.
Gerçek katil geldi suçunu itiraf etti.
Gerçek katil gelip de bu kadar kolay suçunu itiraf edecekse niye bu kadar zahmete girdi bu adam Akgün'ün üzerine suç atmak için?
Canancığım ben ne yapayım şimdi sana davayla ilgili brief mi vereyim burada ya? Allah Allah, bizim de bir tecrübemiz, bildiğimiz bir şeyler var bunca yıldır. Bir şekilde çözdük işte yani. Neye şaşırdığına şaşırıyorum ben de şu anda.
Gene bana anlatmadığın işler peşindesin.
Ah, Allah aşkına sen zaten şu mevzudan bir uzak durur musun? Rica ediyorum ya.
Durayım, uzak durayım. Hiç bulaşmayayım ben bundan sonra. Bundan sonra evini polis bastığında da ben bulaşmam. Başkaları bulaşır, başkaları karışır, başkaları ilgilenir.
Yani şunu ölene kadar kafama kakacaksın değil mi? Canan Hanım ben biraz yorgunum. Müsaade varsa eğer ben biraz dinlenmek istiyorum. Çünkü yarın adliyede çok fazla işim var. Çok fazla mevzuyla ilgileneceğim. O yüzden eğer müsaade ederseniz ben biraz dinlenmek istiyorum. Mümkün mü böyle bir şey?
Estağfurullah, tabii ki.
Akgün'le Yağmur konusunda da hiç merak etme gerçekten bütün sorumluluk bende. Tamam mı?
Tabii ki, tabii ki. Tamam.
Tamam.
Gidiyorum.
Tamam, selametle. Hatta ben sizi yolcu edeyim verandaya kadar Canan Hanım. Hem daha fazla, daha sık görüşmüş oluruz.
Olur.
Akgün nerede ya?
Senin kontrolünde değil miydi ya? Çok enteresan. Akgün ilk defa kontrolünden çıktı. Hayret.
Akgün! Akgün!
Savcım seslendi.
Hı.
Gidiyorum.
Ben arkandan geliyorum.
Akgün! Nerede?
Geliyor geliyor, sesi geldi.
Neredesin oğlum sen ya?
Geldim savcım, şuradaydım. Hava alıyordum biraz. Öyle adım adım oraya gitmişim.
İyi tamam, geç içeri. Canancığım, Siz akşam yemeğini kaçta yiyeceksiniz?
Birazdan.
Masaya iki tabak daha koysana. Oturalım yemek yiyelim birlikte konuşalım. Tabii size rahatsızlık vermeyeceksin.
Sen çok yorgun değil miydin?
Bu tabii dediğim yani Yağmur o zaman 10 yaşında mı 11 yaşında mı öyle bir şey. Ben buna bir tane film var bizim böyle benim de çocukken çok sevdiğim bir film. Karate Kid diye bir film var. Açtım bunu izlettim buna. Tamam mı? Bunu izledi ve bayıldı bu filme. Dedi ki baba ben karateci olmak istiyorum falan. Evde koşturuyor sürekli ya kızım bir dur. Orada bir tane usta var. Neydi onun adı? Mayogi miydi? Muyogi miydi? Neydi adı?
Miyagi-san.
Ha Miyagi-san diye bir usta var. Miyagi-san, Miyagi bağıra bağıra geziyor böyle falan. Dedim kızım ne yapacaksın karateci olup ya? Nasıl yani? Kız çocuğu karateci olur mu falan? Oluyormuş meğer. İyi dedim madem olmak istiyorsun bu kadar. Götürdüm bunu. Bizim bir tane emekli polis bir abimiz vardı. O bir karate okulu açtı. Karate kursu. Dedim gel kızım bari gidelim hani okulunda mektebinde öğren. Gittik. İçerisi full silme olan. Hepsi erkek. Ama bizimki de öyle erkek çocuk gibi saçlarını kısacık kestirmiş. Onlardan biri gibi sanırsın yani. Kafa saç kısacık. Kısacık böyle soktum böyle okulun içine. Diyorum bu kız burada ne yapacak falan. Biz dedim acaba dedim bunu erkek mi yaptık gibi öyle bir düşündüm. Hatırlıyor musun Yağmur?
Yani baba şimdi nereden çıktı bu unutmak istediğim anılarım?
5 yaşından 10 yaşına kadar geldik. Nihayet azıcık daha sabredeceğiz.
O kadar uzun değil ya hemen bitecek pıt diye nedir yani ya, Yağmur'un yaşından ne olur ya o kadar büyük mazi değil yani. Yağmur'a çocuk daha Yağmur.
Yok artık.
Nesi çocuk baba? Bayağı büyüdü yani.
He, tamam. Sen girizgahı uzun tuttun ama anlaşıldı. Şimdi girdin konuya peki.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Hayır hayır saçmalama otur konuşuyoruz ya. Nereye gideceksin? Kalkarız şimdi birazdan. Şimdi mesela Akgün'e baktığın zaman Akgün adam. Yani uzaktan böyle adam adam duruyor yani. Genç delikanlı. Tamam onunla ilgili problem yok ama Yağmur. Yani Yağmur öyle değil yani. Ergenlikte tam gençlik arasında bir yerde daha yani var ona yani. Anlatabiliyor muyum?
2 yaş var aramızda baba.
2 yaş dediğin yani bu çağlarda çok önemlidir. 18 ile 20 yaş arasındaki o 2 yaş çok kritik 2 yaştır.
Evet.
Bizim zamanımızda mesela bizden 2 yaş büyük insanlara biz abi derdik, abla derdik, saygıda kusur etmezdik. Öyleydi yani Canan.
Ne yapayım peki, abi mi diyeyim Akgün'e, ne istersin?
E tabii Yağmurcuğum sen nasıl istiyorsan seslenebilirsin. O senin inisiyatifinde ama Akgün sizin akranınız değil. Onu demeye çalışıyorum. Öyle değil mi Akgüncüğüm?
Tabii doğru savcım. Doğru.
Yani şimdi biz Akgün'ü ailemizden biriymiş gibi göreceksek benim çocuklarıma sahip çıksın isterim. Çocuklarıma abilik yapsın isterim.
Yağmur'a abilik mi yapacak Akgün?
Yani sonuçta benim çocuklarımı teslim edebileceğim biriymiş gibi görmek isterim ben Akgün'ü. Doğru mu?
Tabii evet.
Emanet gibi yani. Hani bana emanetmiş gibi Akgün. Hani aramızda bir kan bağı varmış da akrabaymışız da hani benim yeğenimmiş gibi.
İstersen bacım falan da desin ha baba. Ya bence direkt görüşmenizi istemiyorum da en azından daha doğru olur.
Sen şimdi beni anladın Yağmurcuğum. İstiyorsan sen benimle anlaşmaya bak. Ben görüşmeyin demiyorum. Görüşün ama nasıl görüşeceğinizin kıstaslarını sayıyorum.
Tamam, sen o kıstasları sayarken ben sofrayı toplayayım.
Ben de size yardım edeyim Canan Hanım, olur mu?
Tabii tabii, evin abisisin sonuçta. Yardım et tabii.
Fail Cemal Kıraç 11 Mart 2021 Perşembe günü mağdur Akgün Gökalp Taşkın'ı öldürmeye elverişli nitelikli bir silahla ateş ederek yaraladığı sırada suçüstü görülmüş, akabinde gözaltına alınmıştır. Öncesinde Akgün Gökalp Taşkın'a planlı ve isteyerek Ferhat Yağız cinayetini yıkmak suretiyle komplo kurmak, daha sonra bu komplo ve Ferhat Yağız'ı kasten öldürme suçları
Ne yapacaksan yap avukat. Bütün hayatımı elimden alacak savcı.
Sakin kal.
fail Cemal Kıraç tarafından itiraf edilmiş ve ses kaydı alınmıştır.
Sen zaten burada beni değil, sahibini kurtarmak için duruyorsun.
Halil Sadi'nin çıkarı senin de çıkarın.
Deliller mahkemeye sunulmuştur.
Karşı tarafla anlaşma yapmayayım diye gönderdi seni patron.
Öyle bir opsiyonu zaten yok.
İddia makamı olarak failin Türk Ceza Kanunu'nun TCK 220 ve 82 Taksim 1 maddesi uyarınca vahşice tasarlayarak adam öldürmek, komplo kurmak, çete mensubu olmak suçlarından sanığın tutuklu yargılanması mütalaa olunur.
Kaderine razı olacaksın.
Savunma özel izinle söz hakkı istemiş. Buyurun.
Hakim Hanım, Sayın Savcının delil elde etme yöntemleriyle ilgili şaibeli durumu şikayet etmiş bulunuyoruz. İddianameyi hazırlayan savcı, ses kaydını alan şahıs Akgün Gökalp Taşkın'la bir maziye sahiptir. Zaten daha önce de iddia makamı ile ilgili soruşturma başlatılmış. Bizim şikayetlerimiz de dilekçeyle incelemeye eklenmiştir. Bu müvekkilime kurulan bir komplodur. Savcı ve Akgün Gökalp Taşkın isimli şahıs kanun dışı bir şekilde beraber hareket etmişlerdir. Biz savunma olarak delil elde etme yöntemlerinin usulsüzlüğünün incelenmesini talep ediyoruz.
Tutuksuz yargılama istemeyecek misin avukat?
Sessizlik lütfen. Karar. İddia makamı ve savunma dinlendi. Delillerin incelenmesi için sanığın kaçma ihtimaline binaen tutuklu yargılanmasına karar verilmiştir.
Canan sen ne yapıyorsun burada ya?
Savunmanın dedikleri doğru mu?
Ne?
Akgün'ü kullandın mı itiraf almak için? Doğru değil mi?
Canancığım bunun öyle olmadığını bilmiyor musun sen de? Bu çocuk senin ofisinden kaçmadı mı?
Ama sonra sen onu buldun. Sonra yasa dışı yolla itiraf kaydını almak için kullandın çocuğu. Selim, sen delirdin mi? Senin üzerinde soruşturma var. Bu yaptıkların açığa çıksa.
Canancığım kullanmadım, kullanmadım. Mecbur kaldım. Ayrıca bununla ilgili korkmanı gerektirecek bir durum yok.
Ya benim değil, senin korkman lazım Selim. Ne yaptın? Akgün'e de ezberlettin mi söyleyeceklerini? Yalan ifade mi verdiniz ikiniz de?
Bir dakika, bir dakika Canancığım. Bu insanlar katil, suçlu, çete bunlar, çete. Benim bu insanlardan nasıl itiraf aldığım, bunları nasıl yakaladığım falan kimsenin umurunda olmaz bir noktadan sonra. Kime ne ya? Ben kendi yöntemlerimle aldım itirafı.
Ya kendi yöntemleri mi var Selim? Allah aşkına. Böyle şey olur mu ya? Sen kanun adamısın. Böyle yasaların arkasından dolaşarak yapamazsın böyle şeyler. Etik var, kanun var. Ya bu iş öngöremediğim bir şekilde sonuçlanırsa Selim, bak çok büyük olur faturası.
Hı. Tamam. Olursa bana olacak Canan. Sen niye bu kadar panik yaptın ya? Tamam bana olacak bir şey olmaz. Tamam. Buyurun Sayın Başsavcım.
Savunma avukatının dilekçesini hali hazırdaki soruşturma dosyana eklemek durumundayız Selim.
Resmileşti mi?
Evet, resmileşti.
Tamam ben İstanbul'da vermiştim zaten savunmamı. Olmadı yine gelir veririm İstanbul'da savunmamı.
Bir daha gelmene gerek yok. Bir muhakkik atanıyor, gelip tekrar ifadene başvurulacak.
Nasıl muhakkik anlamadım. İfade derken nasıl ifade almaya buraya mı gelecekler başsavcım?
Arayıp bilgilendirmek istedim.
Çok güzel. Gözün aydın Canan. Gözün aydın muhakkik atanmış. Ne yapıyorsun şimdi? Haklı olmanın gururunu mu yaşıyorsun?
Selim, bana bak.
Of ya.
İş ciddi, iş çok ciddi. Senin hemen savunmanı hazırlaman lazım şu an.
Ben vallahi söyleyeceğimi söyledim gerekli mercilere.
Ya sen bu işin ciddiyetini nasıl anlayamıyorsun ya?
Bağırma.
<clears throat> Selim, bak ben senin yerinde olsam şu an ben işi, gücü, her şeyi bırakmıştım.
Bağırma.
Ben bir tek bununla ilgileniyordum. Kaçamazsın öyle görmezden gelip kaçamazsın bu sefer.
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Ben almışım ya. İtirafımı aldım. Bitti. Bak bu çakalları benim elimden şu saatten sonra hiç kimse alamaz. Bak öyle bir üzerlerine gideceğim ki buradan gireceğim Ali Sadi'den çıkacağım. Gelip kapıma yalvaracaklar. 20 senede anlaşalım diye yalvaracaklar. Ondan sonra ne soruyorsa sorsun muhakkik. Canan işin gücün yok mu senin? Ne yapıyorsun burada ya?
Var, işim gücüm var. Ben dava dosyasını okumak istiyorum, tamam mı? Okuyacağım onu ben. Selim.